Seda Güven doğumdaki anlarını paylaştı. İşte ikinci çocuğunu kucağına alırken. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Ünlü oyuncu Seda Güven kendini, Fatmagül'ün Suçu Ne, Kurt Seyit ve Şura, Adı, Zehra gibi projelerde adını zihinlere kazımayı başarmıştı. Başarılı oyuncu hem güzelliğiyle medyada konu olurken, hem de başarılı oyunculuk performansıyla herkesten tam not almıştı. 2014 ile 2015 yılları arasında Kerem Cem'le evlenip boşanmıştı. 2019 yılında ise doğru aşkı bulduğunu ilan eden Güven Ali Güzel'le nikah masasına oturdu. Çiftin 2 yıl önce dünyaya gelen, Yiğit Ali, ismindeki oğullarından sonra bir çocuk daha istediklerini dile getirmişti. Ünlü oyuncu oğlu Yiğit Ali'yi 2 yıl önce kucağına almıştı. Şimdilerde ikinci çocuğunu dünyaya getirmenin mutluluğunu yaşayan ünlü oyuncu, ikinci doğumun daha kolay olduğunu dile getirdi. Doğum fotoğraflarını paylaşan Güven altına yazdığı duygusal notlarla da dikkat çekti. Güven paylaşımında, o zaman biraz doğum. Birinci fotoğrafta, son bir ıkın geliyor ha gayret, motivasyonu eşliğinde ikna olmaya çalışırken tüm ciddiyetimle, sırasıyla an be an fotoğrafları sıralıyorum minnetlerimi sunarak. Canım doktorum. Kafamdaki her soruyu, sorunu küçücük hale getiren bir o kadar da her düşüncemin yanında duran destekleyen en büyük şansım. Yiğit Ali ve Adel'in doğduğu güven dolu şefkatli eller, canım arkadaşım, destekçim Özlem İncesu Güveli var bir de hep yanımda. Elimi tutan, tüm sancı sürecinde bana bedenen ve ruhen müthiş iyi gelen ve kendime, bedenime güvenmemi sağlayan ve acılar içinde bile beni güldüren. Normal doğumun kolaylığıyla ilgili birkaç yalanı dışında iyi kız aslında, bu arada ikinci doğum daha kısa sürüyormuş. Doğru ama benim bebe biraz iri gelince son düzlükte bir zorlanmalar oldu. Ama kucağına alınca her şeyi unutuyorsun. Açıklamasında bulundu. Devamında Güven, bir de canım kocam var her an elimi sımsıkı tutup özlemle takım halinde beni kolay doğuma hazırlayan. Ali de baya tecrübelendi şaka maka bir davulacık, doğumda anneye eşlik eden, destek olan kişi, oldu başımıza. Bir o eksikti zaten beceremediği, bir de ebemiz Emine vardı ki, özverili bilgisi ve şefkatiyle işini yapan. Geriye iki çocuklu ben kaldı. Ben mi? Ben iyiyim ya merak etmeyin. Notunu düştü. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.